<clears throat> Evet, tekrardan ben geldim. Bu videoyu arkadaşlar bütün kilo sorunu olanlara veya bu zamana kadar kilo verip verip alan insanlara ithafen yapıyorum. Siz de bu halden bu hale nasıl gelmeyi başardığımı görmek istiyorsanız eğer veya bunun hikayesini izlemek isterseniz bu video tam size göre. Çünkü videonun konusu bugün bu şekilde olacak. Birazcık bu işte kilo sorunuyla boğuşan ve bir türlü kilo veremeyen insanlara birazcık kendi yaşadığım örneklerle veya kendi yaşadığım hikayelerle size de birazcık bir yol çizebileceğimi düşündüm. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki kilolu olmanın hiçbir güzel tarafı yok. Yani ben bunu kendim deneyimlediğim için, kendim yaşadığım için çok çok iyi biliyorum. Ya ekstradan bir yük taşıyorsunuz vücudunuzda. Yani şimdi böyle sırt çantanızı her sabah dışarı çıkmadan önce veya uyanır uyanmaz sırt çantanızı alıyorsunuz, 20-30 kilo böyle dumbbell veya ağırlık işte ne varsa artık yüklüyorsunuz, tuğla yüklüyorsunuz işte çantanıza. Ondan sonra onunla gezmeye dolaşmaya çalışıyorsunuz. Yani bütün gün komando gibi geziyorsunuz etrafta. Ya bunun hiçbir güzel tarafı yok. Hiç güzel bir şey de değil, hiç rahat bir şey de değil. Hayat kalitenizi de çok çok bozuyor ve ya durmadan terliyorsunuz. Şimdi o kadar yük olunca işte insanın vücudunun üstünde terleme yapıyor yani doğal olarak. Ben durmadan terliyordum. Ter sıkıntılarım da vardı. Hani durmadan böyle peçeteyle dolaşıyordum. İşte terlerimi silmeye çalışıyordum. Ya hiç hoş bir şey değil yani. Durmadan dediğim gibi böyle bir hammallık yapıyorsunuz. Yük taşıyorsunuz yani vücudunuzda ve bu güzel bir şey değil. Şimdi bunun birazcık hani geçmişine inmek gerekirse eğer, ya önceden ben zayıf bir çocuktum. Yani hani birinci sınıfa başlarken ve anaokulunda vesaire hiçbir kilo sorunum yoktu. Hatta tam aksine çok zayıftım ve bundan dolayı da durmadan işte annem babam işte yemeğe zorlarlardı beni işte. Hadi ye oğlum, bak işte güçsüz kalacaksın, bak düşeceksin, bak şöyle olacak böyle olacak diye. Hatta bende bayılma sorunları da vardı çünkü gerçekten yemek yemeyi de unutuyordum ve yemek yemekten de nefret ederdim. Hiç yemeği sevmezdim. İşte Macaristan'da yaşadığımda ilkokula gittiğim zamanlarda mesela ben futbol oynuyordum. Gayet başarılı bir çocuktum ve oradaki bir kasabanın futbol takımında oynuyordum ve ulusal ve Macaristan'ın ulusal kupalarında da yer aldık. Birçok kupa kazandık, birçok madalya kazandık. Yani çok başarılı bir çocuktum. Ondan sonra da işte olaylar birazcık değişti, farklı bir yön aldı. Ondan sonra hayatım tamamen tepetaklak oldu. Böyle görmüş olduğunuz gibi madalyalar, işte ödüller, başarılar. Keşke bir zaman makinesi olsaydı hani söyleyebilseydim o küçük çocuğa. Yeme oğlum ne gerek var, yeme babacım yani hani bu kadar böyle kilo alacaksın, bu kadar sıkıntı yaşayacaksın. Hayatın boyunca da bu sıkıntıyla uğraşacaksın. Ondan sonra bununla alakalı video bile çekeceksin diye söyleyebilseydim güzel olurdu ama işte anı oldu. Yapacak bir şey yok. Olanlar olmuş zaten artık. İşte olayların farklı bir yön aldığı zamanda 11-12 yaşlarımda bir yaz günü böyle küçük kardeşimle futbol oynamaya çıktık dışarı. Ondan sonra böyle paslaşıyorduk, şakalaşıyorduk vesaire. Ben yanlış bir hareket yaptım. Topun üstüne bastım. Basarken de ayak bileğim ters çevrildi. Ters çevrilirken de benim sol diz kapağım çıktı yerinden. Diz kapağının çıkması veya bir kemiğin yerinden çıkmasının ne kadar acı bir şey olduğunu belki tahmin edebilirsiniz veya hiçbir zaman da yaşamanızı da tavsiye etmiyorum zaten böyle bir şey. Çünkü gerçekten çok çok acılı, çok kötü bir şey ve böyle bir durum yaşadım ben futbol oynarken.
Ondan sonra tabii işte hastaneye gittik, doktora gittik. Doktor hemen sargı beziyle böyle sardı. İşte böyle yanlardan tutturacak şekilde, hani ayağımı hareket ettiremeyecek şekilde sabitlediler ayağımı ve yaklaşık 6 ay boyunca ben o şekilde kalmak zorunda kaldım. Yatıyordum, okula gitmeye çalışıyordum. Tabii işte hep ayağım böyle düz bir şekilde duruyordu ve hareket edemiyorsun. Şimdi şöyle düşünün, 11-12 yaşında çocuksun. Hani hayatının zaten belli bir kısmı futbol oynamakla geçmiş ve çok büyük hayallerim vardı benim işte. Hani futbolcu olacağım, işte ben kariyer yapmak istiyorum bununla alakalı, işte ben başarılı bir futbolcu olacağım. Zaten hani 2002 dönemlerinde o Dünya Kupası vardı, işte o Türk milli takımını izleyip gaza gelip gelip duruyordum zaten. Hani çok güzel hayallerim vardı, çok güzel böyle planlarım vardı işte dedim ben futbolcu olacağım, işte Hakan Şükür gibi olacağım, işte Hasan Şaş'tı, oydu buydu bilmem ne. Eski zamanlar işte yani küçük çocukluk, heves ediyorsun vesaire. Ondan sonra böyle bir duruma düşüyorsun. Böyle bir durumun içine düşüyorsun ve anlam veremiyorsun. Çok büyük bir travma yaşamışsın zaten. Hani diz kapağın çıktığı için inanılmaz bir ağrıydı zaten. Hani ben o diz kapağım çıktığında çimleri yoluyordum böyle. Hani şimdi abi olduğum için bağırıp çağıramıyordum veya çığlık atamıyordum acıdan. Hani böyle içimde patlaya patlaya böyle sağa sola saldırıyordum yani. Hani böyle sinirimi bir şekilde çıkarmaya çalışıyordum. Deli gibi acıyordu zaten. Çok çok kötü bir deneyimdi. Çok kötü bir şeydi. Şimdi ben böyle bu şekilde 6 ay boyunca kaldım. 6 ay sonra sargı bezi açıldı. Sonra ben fizik tedaviye başladım. Fizik tedavi de yine 6 ay boyunca sürdü ve toplamda yani nereden bakarsak bakalım 1 yıl boyunca ben ayağa bile kalkamadım doğru dürüst ve futbol zaten oynayamadım. Hareket de edemedim. Şimdi bu süreç içerisinde ne yapabilirsin? Nereye sarabilirsin? Küçük çocuksun. Yani yapacağın şeyler sınırlı yani. Şimdi şöyle düşünün, 11-12 yaşında çocuksun. 1 yıl boyunca ayağa bile kalkamıyorsun. Ondan önce o kadar futbol oynadın, o kadar hareket ettin, o kadar aktif bir hayatın vardı. İşte ne yapabilirsin? Yemek yiyebilirsin. Durmadan abi yemek. Durmadan boğaza çalışıyordum. Durmadan işte höp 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 at ağzına devam et, at ağzına devam et. İşte yok bir çizgi film izliyordum, yok işte bir şeyler izliyordum. Onun yanında durmadan yemek yiyordum. Kendimi bu şekilde ödüllendirmeye çalışıyordum. Durmadan yemek yedim. Durmadan yemek abi. Durmadan yemek işte. Ne yiyeyim, şunu yiyeyim. Ha işte şöyle sandviç, böyle hamburger, böyle pizza, böyle patates derken duba gibi oldum yani en sonunda. İşte bayağı bir kilo aldım. Şimdi hatırlamıyorum tam olarak ne kadar kilo aldığımı. Tabii işte sonra biz İstanbul'a taşındık. İstanbul'da da daha farklı sıkıntılar vardı. Tanımadığım bir ortam. Arkadaşlarımın hepsi gitmiş. Kimseyi tanımıyorum. Dili doğru dürüst bilmiyorum. Yani çok şiveli, çok aksanlı konuşuyordum. Yani çok böyle hani açıkçası turist gibi konuşuyordum yani ben Türkçeyi. Çok fazla bilmiyordum. Evde de biz Türkçe konuşmazdık. Macarca konuşurduk durmadan. Benim arkadaş çevrem ona göreydi. İşte ailemizin aile arkadaşlarımız ona göreydi. Türkçe konuşmuyorduk yani çok fazla. Tabii ki babam hani Türk benim ama daha çok Macarca konuşurduk. İşte bu sebepten dolayı da benim bir de bu özgüven sorununun dışında bir de böyle bir Türkçe konuşma sıkıntısı oldu. Ne oldu? İşte liseye gidiyorsun. Lisede de zaten herkes birbirine sarıyor. Laf atıyor, o ona cevap veriyor işte.
Bir de böyle bir algı vardır. Şişmansan işte sen hani açık hedefsin tamamen. Yani salla gitse, ayı yogi de, işte ayı kardeş de, onu de bunu de bunu falan filan. Buna normalde cevap verirler insanlar. Ben cevap da veremiyorum çünkü dili bilmiyorum yani. Hani yani o Türkçe dilinin o ince geri dönüşlerini vesaire onları ben yapamıyordum. Hani insanlar bana bir şey söylüyordu. Ben apışıp kalıyordum böyle. Hiçbir şey diyemiyordum. Karşılıksız kalıyordu yani bütün şeyler. Açık hedeftim yani. Böyle sağdan soldan durmadan bana lafları sallıyorlardı. Moralim bozuluyordu. Bu sefer eve gidip ben yine yemek yiyordum. Yine o sıkıntılarımı böyle bu şekilde yani aspirin tedavisiyle geçiştirmeye çalışıyordum veya onu düşünmemeye çalışıyordum. Ne oldu abi bu sefer? Daha çok yemek yemeye başladım. Daha çok kilolu olmaya başladım ve iyice sıkıntılar baş göstermeye başladı artık bende. Yani mesela ne tarz sıkıntılar mesela? İşte yürürken artık terlemeye başlamıştım. Ayakkabımı bağlarken yine terliyordum. Ya genel olarak terdi yani. Hani durmadan bir terleme vardı ve nefes nefese kalıyordum. Şimdi yani merdiven çıkarken mesela böyle bir nefes nefese kalıyordum ve bir iki dakika boyunca bir dinlenmem gerekiyordu. Kalp atışım çünkü 180'deydi artık. Hani kalp krizi geçirmek üzereydim. Ben öyle hissediyordum en azından. Çok rahatsız bir şeydi yani. İşte böyle bu şekilde ben lisenin sonuna kadar çok güzel bir şekilde yani böyle 140 kiloları görmeye başladım. Tabii ben o ara korse kullanıyordum. İşte hani kilolarım çok fazla gözükmesin diye. Çünkü memem çıkıyordu, işte göbeğim çıkıyordu. Abi göbek deliğim gözüküyordu ya. Hani tişörtün içinden göbek deliğim gözüküyordu. O kadar hani durum vahimdi. En sonunda bir korse aldım kendime. Korse kullanmaya başladım. Kendi kilomu, kendi bu sıkıntılarımı böyle maskelemeye çalışıyordum. Hani gözükmemesi açısından. İşte böyle lise yıllarımda duymuş olduğunuz gibi çok güzel, çok harika geçti. Ondan sonra üniversiteye başladım. Üniversiteye başlarken artık ben 140'ların sonundaydım böyle. İşte 150'ye çok yakındım. İşte Amerikan futbol takımım var diye duydum bizim üniversitenin içinde. Ondan sonra ben Amerikan futboluna yazıldım. Dedim hani zaten iri yarıyım, işte uzun boyluyum. Ben Amerikan futbolu oynamayacağım da ne oynayacağım yani. Tam bana göre bir şey. Yani tam bana göreymiş gerçekten. Yani hani başarılıydım, iyiydi, güzeldi. Hani gayet ayı yogi gibi herkese saldırıyordum böyle. İşte devirmeye çalışıyordum elimden geldiği kadar. Güzeldi, keyifliydi. İşte Amerikan futbolu oynuyordum. İşte hani her şey güzeldi, iyiydi. Tam böyle keyif alıyordum, tam zevk alıyordum bu Amerikan futbolundan, bu işte mücadele etmekten, işte kavga etmekten, bu içimdeki sinirleri çıkarmaktan böyle keyif duyarken antrenman sırasında tekrardan benim diz kapağım çıktı. Yere yığıldım. Bütün o anılarım, bütün o eski travmalarım böyle film şeridi gibi geçti böyle gözümün önünden. Dedim ben şimdi tekrardan ne yapacağım yani? Nasıl toparlayacağım kendimi? Eve götürüldüm, hastaneye gittim. İşte bu sefer daha kısa bir sürecim vardı. 3 ay boyunca ben böyle yatalak kalmak zorunda kaldım. O ara tabii üniversiteye de gidemedim, işte derslere gidemedim. Böyle bu tarz sıkıntılarım vardı ve en sonunda artık Bir karar verdim. Dedim ki ben bu şekilde artık yaşamak istemiyorum. Böyle bir yük artık vücudumda taşımak istemiyorum. Böyle bir hammallık yapmak istemiyorum. Ve en sonunda artık kilo vermeye karar verdim. Bu kararlarımdan biri de zaten hep beni ayıya benzetmeleri. Ayı yogi, ayı kardeş, tontiş, babuş bilmem ne, böyle bu tarz şirin şirin kelimeler takıyorlardı. Hani abi biz de insanız yani. Kız arkadaşım olmasını istiyordum. Hani insanların bana farklı gözle bakmalarını istiyordum. Ayı yogi veya ayı kardeş gibi gözükmek istemiyordum artık. Abi insanım yani ben de. Hani ben de kız arkadaş istiyorum. Bundan dolayı da artık bıkmıştım yani iyice. Ve bu sebeplerden biri de buydu zaten benim kilo vermem için. Diğer sebebi de şuydu. Ben kot pantolon veya pantolon giyerken bana belli bir marka oluyordu sadece ve onun da 50 bedeni, 52 bedeni falan oluyordu bana. Yani şu an hani hayal etmeniz için, tahmin etmeniz için 52 bedenden 28 bedene düştüm ben. Şu an 28 bedenim. Kilo vermeye başlamadan önce 52 bedenlik Tamer bir mağazaya gitti. Çok sevdiği bir markanın, çok özendiği bir markanın ama hayatta hani hiçbir parçası, belki çorabı olurdu yani, ya da belki yok boxer da olmaz da çorabı olurdu herhalde, işte o öyle bir markaydı yani. Çok böyle özendiğim, sevdiğim bir markaydı. Ve gittim bir tane kot pantolon aldım kendime ve o kot pantolonun numarası da 32 bedendi. Dedim ki kendime, sen bu diyeti dedim bu kot pantolon olana kadar bırakmayacaksın dedim. Bunlara devam edeceksin, bu sporuna devam edeceksin ve bu kotu üstünde göreceğim abicim dedim. Başka türlü olmayacak. O zamana kadar bırakmıyoruz bu sporu dedim. Ve bu şekilde bir motivasyon buldum kendime. Bir motivasyon kaynağı buldum kendime. İşte bir taraftan kız arkadaş edinme, öbür taraftan güzel kıyafetler giyebilme hevesiyle dedim ki artık yeter. Yiyeceğin kadar yemişsin, tıkamışsın kendini, öküz gibi, hayvan gibi yemişsin. Yeter artık. Her şeyin tadını biliyorsun. Her yemeğin artık tadının nasıl olduğunu da biliyorsun. Hangi içeceklerin tadı daha güzel onları da biliyorsun. Artık bütün detaylarını, bütün her şeyine hakimsin. Her şeyi biliyorsun. Yeter artık yani. Yeter. Yeter. Dedim kendime işte. Ondan sonra da kilo vermeye başladım. Tabii bu kilo verme süreci de çok çok zordu. Şimdi ben bunu 1,5 sene içerisinde verdim. Ondan sonra yine başka sıkıntılar vardı. Onlara da geleceğim zaten. İşte bu kiloları verirken de 1,5 sene boyunca ben işte hiç yağlı yiyecek, işte patates, pilav çok fazla yemezdim. Bütün karbonhidratlarım benim meyve ve sebze üzerineydi. Şimdi hani sağlıksız diyebilirsiniz buna ya da işte hani işte sağlığını sen tehlikeye attın, işte çok tehlikeli bir şey diyebilirsin ama kilolu olmak, ya yıllar boyunca kilolu olmak bence daha tehlikeli yani. Hani şimdi belli bir süre ben diyet yapmışım etmişim, olacaksa ondan zarar gelsin. O benim umurumda değildi açıkçası. Ben bu arada hani diyetisyen değilim yani, hani kimseye ne yapması gerektiğini de söylemiyorum. Ben bunları yaşadım, ben bunları anlatıyorum. Her neyse yani işte demiş olduğum gibi 1,5 sene boyunca ben bayağı bir sıkıntı yaşadım. İşte durmadan işte litre litre su içiyordum midemi şişirebilmek için, midemi doldurabilmek için. Oturuyordum abi, yarım kilo salatalık yiyordum işte.
Domates yiyordum, göbek yiyordum, böyle tavşan gibi bir hayat yaşıyordum yani belli bir süre boyunca ama kafama takmıştım. Dedim ki artık yeter, daha fazla artık bununla uğraşmak istemiyorum hayatım boyunca çünkü ömrüm boyunca ben bu yükle yaşamak da istemiyorum. Ve insanların artık hani beni ayı gibi değil insan gibi görmelerini istiyorum veya işte tatlış veya tontiş bu tarz böyle iğrenç laflar kullanmalarını istemiyordum. Bıkmıştım artık çünkü bundan ve artık hani insan gibi yaşamak istiyordum. Diğer hani böyle zayıflar gibi yaşamak istiyordum ben de. Yani işte demiş olduğum gibi hani bu 1,5 sene içerisinde bu 75 kiloyu vermek çok çok zordu. 1,5 sene sürdü. Abi 1,5 sene boyunca hiçbir şey doğru dürüst yiyip içmedim. Kaçamak yemek yapmadım ya da işte cheat meal dediğimiz o şeyleri bile yapmadım ben. Dedim ki hani hak etmiyorsun. Sen şu kiloları bir ver. Ondan sonra artık ne yapmak istiyorsan yap. Ondan sonra haftada bir mi yaparsın, ayda bir mi yaparsın? O tamamen senin kişisel fantezine kalmış dedim. Ama o zamana kadar kendime böyle bir sözleşme yaptım. O sözleşmeyi de imzaladım ve dedim ki bu kiloları verene kadar, o kot pantolonu sana olana kadar hiçbir şey yiyip içmiyorsun. Keyfini zaten zamanında almışsın, etmişsin. Sonucunu da gördün zaten. Keyif dediğimiz bu saçma şeyin ne kadar saçma bir şey olduğunu da gördüm. Ondan dolayı ben o kiloları verene kadar kesinlikle durmayacağımı söyledim ben kendi kendime. İşte spor salonuna gidiyordum abi, köpek gibi terliyordum ben. Yani çok çok fazla ter atıyordum. Çünkü çok fazla yağ vardı zaten. Ve hani harekete de alışkın değildim yani artık o zamanlarda. İyice hamlamıştım böyle. Hani eskiden futbol oynardım işte birkaç ay boyunca Amerikan futbolu oynadım ama ne kadar hani alışmış olabilir vücut. Spor salonunda mesela iki kez ben tişört değiştiriyordum. Üstümü değiştiriyordum. Hani bildiğin duş almış gibi oluyordum zaten. Ha bir de şimdi onun dışında ben o kadar kilo verdim. 75 kilo verdim. Ve 75 kiloyu verdikten sonra vücut böyle balon gibi söndü. Şimdi o balon söndüğü zaman ne oluyor? Sarkıklık meydana geliyor. O sarkıklık için de ben uğraştım zaten. Onu da önümüzdeki videoda paylaşacağım zaten. Nasıl verdiğimi, bu deriyi nasıl toparladığımı da açıklayacağım size. Ne tarz vitaminler kullandığımı, ne tarz yöntemler uyguladığımı. Ama şu an herhangi bir sarkıklık da kalmadı. Hani sadece böyle çatlak izleri kaldı ama o da böyle hani savaşta kazanılmış savaş yaraları gibi bir şey böyle. Ben onlardan gurur duyuyorum. Hani nereden geldiğimi hiçbir zaman unutmamak için. Böyle utanacak veya işte utanç kaynağı, ay ben işte şöyleyim, hiç umurumda bile değil yani. Gayet güzel şeyler bunlar. İnsanız. İnsan vücudu da zaten bir anı defteri aslında. Hiçbir kusurumuzu da örtmeye de gerek yok bence. Hatta bununla gurur duymalıyız. Şu an herkes zaten aynı böyle robotik yüze sahip olmaya çalışıyor. İşte bundan dolayı estetik ameliyatı geçiriyorlar. İşte böyle yok benim burnum şöyle olsun, yok benim yanağım şöyle olsun, yok alnım böyle olsun, yok saçım gitti saçım olsun bilmem ne. Bizi biz yapan zaten kusurlarımız. Ondan dolayı ben bundan hiçbir zaman ama hiçbir zaman ben bundan utanmıyorum. Hatta tam tersi ben bundan gurur duyuyorum. Çünkü ben bunları yaşadım ve böyle bir insanım ben. Ve nereden geldiğimi dediğim gibi hiçbir zaman unutmayacağım. İşte şu anki halimde ben 1.83 boyundayım, 80 kiloyum ve gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Yani hani şu anki kilo boy oranının.
Ondan dolayı da gayet memnunum bu halimden. İşte demiş olduğum gibi 1,5 sene boyunca ben diyet yaptım. 1,5 sene boyunca ben bunu böyle bir alışkanlık haline getirdim. Ondan sonra tabii o alışkanlık bir hayat stiline dönüşüyor. Yani artık ben mesela hamburger veya pizza hiçbir zaman tercih etmiyorum. Hiç canım da çekmiyor zaten. Yediğim zaman da kendimi kötü hissediyorum. Ve şey olarak düşünmüyorum yani hani ben böyle yağlı bir şeyler yiyeyim işte. Artık ona bakmıyorum. Hani hangisinde protein, hangisi vitaminli, hangisi benim için sağlıklı, hangisi bana fayda sağlar diye bunları ben ön plana koyuyorum. Ondan dolayı da artık hiçbir zaman da aklım benim pizzalara, hamburgerlere, işte kızarmış tavuklara, kızarmış patateslere hiçbir zaman gitmiyor aklım. Tabii canım çekiyor ama canım çektiği zaman da canım ne kadar isterse bir iki tık ağzıma atıyorum. Ondan sonra zaten tamam diyorum, yeter diyorum. Hani hiçbir zaman o eski böyle oturayım da bir kova kızarmış tavuk yiyeyim, işte 3 tane hamburger söyleyeyim, işte 2 tane orta boy pizza yiyeyim, onları yiyeyim, işte yanımda bir tane 1 litre kola olsun böyle filan, hiç canım bile çekmiyor. Onun yerine çok daha sağlıklı şeyler tercih ediyorum ben. İşte benim de arkadaşlar bu 75 kilo verme hikayem buydu. 1,5 senede 75 kilo verdim. En sonunda da o kot pantolon da oldu. Tabii inanılmaz gurur duydum kendimle. Hani inanamadım yani. Hani dedim bu kadar mı değişebilir bir insan? Bu kadar mı değişiklik olabiliyor diye inanamamıştım gözlerime. İnanılmaz gurur duymuştum kendimle. Böyle Aydın'ın karşısında kendimi tebrik etmiştim yani. Vay be dedim, helal olsun ulan dedim yani ne güzel kilo vermişsin, ne yakışıklı bir şey olmuşsun diye böyle durmadan kendimi övüp övüp duruyordum tabii. Güzel şeylerdi yani. Hani en sonunda bunu başardım. Ama arkadaşlar ben bunu başarabildiysem eğer siz de çok çok rahat bir şekilde, çok kolay bir şekilde başarırsınız. Çünkü bende fiziksel sıkıntılar da vardı, psikolojik sıkıntılar da vardı. Hani dili bilmediğim için böyle bir anksiyete ve depresyonum da vardı. Demiş olduğum gibi arkadaşlar diyet programında, spor programında çok yakında bunları da yayınlayacağım. Çok detaylı ve harfi harfine her şeyini yazıp sizlere de paylaşacağım ve umarım sizler için de güzel bir motivasyon kaynağı olur veya siz de bundan örnek alabilirsiniz veya bunu siz de deneyebilirsiniz. Siz de kendi üzerinizde bunu test edebilirsiniz. Kilo sorunu olanlara söylüyorum tabii bunu. Zayıflar hala izliyorsa eğer bu videoyu, bunu yine aynı şekilde şişmanlara söylüyorum. Kilo sorunu olanlara söylüyorum. Yani demiş olduğum gibi diyet ve spor programı çok yakında geliyor. Çok detaylı bir şekilde onları da paylaşacağım sizinle. Ne yediğimi, ne içtiğimi, ne tarz sporlar yaptığımı, saat kaç gibi yaptığımı, ne tempoda yaptığımı her şeyi paylaşacağım sizinle. Bu imkansız bir şey değil. Kelepçe ameliyatına gerek yok. Böyle bıçak altına yatmaya gerek yok. Sarkıklık ameliyatı olmanıza gerek yok. Estetik ameliyatlarına gerek yok. Diyetisyene ihtiyacınız yok. Spor hocasına ihtiyacınız yok. En azından benim olmadı. Umarım sizlerin de olmaz. Umarım siz de hani ekstradan para harcamazsınız bu tarz şeyler için. Kendinizde, vücudunuzla böyle bir bağlantı kurup, böyle bir iletişim kurup siz de bu başarıyı elde edebilirsiniz umarım. Yani ben elimden geldiği kadar kapsamlı bir şekilde bu durumu ele almaya çalıştım. Anlatmaya çalıştım bu hikayemi. Eğer başka sorunuz varsa eğer ya veya başka detayları merak ediyorsanız eğer yorum kısmına bırakın. Ben zaten cevaplamaya çalışıyorum bütün bana gelen yorumları.
O yüzden size bu şekilde de yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Tekrardan söylüyorum, ben diyetisyen değilim, spor hocası değilim, ben işin profesyoneli kesinlikle değilim. Ben sadece kendimi dinleyerek, kendi bilimsel araştırmalarımı yaparak işte vücudun neye ihtiyacı var, neler alması gerekiyor, sporda ne tarz spor programları daha etkili veya hareketler daha etkili, bunları araştırarak tamamen kendi bedenim üzerinde bunları test ettim. Ben de işe yaradı. Eğer sizde de işe yarayacağını düşünüyorsanız eğer, demiş olduğum gibi benimle iletişim kurabilirsiniz. Ben çok memnun olurum sizlere cevap vermeye. Elimden geldiği kadar işte yardımcı olmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.